Kanalımdan herkese selamlar, sevgiler. Bugün sizlere tam da nar mevsimiyken yapabileceğiniz en güzel tariflerden birini paylaşmak istiyorum. Nar pestili hazırlayacağız. Ev yapımı mis gibi bir atıştırmalık tarifi. Hemen tarife başlıyorum. iki kilogram nar kullanarak bu tarifi hazırladım. Arzu ettiğiniz miktarda narla bu tarifi hazırlayabilirsiniz. Narların dış kabuğunu güzelce yıkadıktan sonra hemen baş kısmını alıyorum ve tek tek taneleyerek hazırlamaya başlıyorum. Gördüğünüz gibi narların içi oldukça koyuydu. Kendi bahçemizden topladığımız narla ben bu tarifi hazırlıyorum. Dışarıdan aldıklarınızın bazıları bu kadar koyu renkli olmayabilir. Özellikle bu şekilde koyu renkli olanı hazırlarsanız daha güzel bir renk elde edersiniz ve lezzeti de o kadar güzel olur. iki kilogram narı tek tek temizledikten sonra bu kasem yeterli gelmediği için genişçe bir tencereye alacağım ve blenderdan geçireceğim. Nar sıkacağınız varsa onunla da direkt narın suyunu çıkartıp bu tarifi hazırlayabilirsiniz. Tek tek uğraşmanıza gerek kalmayacaktır. Blenderdan geçiriyorum. Çekirdekleri kırılmadığı için herhangi bir acımsı tat olmuyor. Hemen birkaç dakika içerisinde zaten ezilmiş oluyorlar. Hemen posasından ayırmak için ince delikli bir süzgeçten geçireceğim. İyice süzdürelim. Hiçbir şekilde çekirdeği içerisine girsin istemiyoruz. Yerken rahatsızlık verecektir. Narımızın suyunu güzelce süzdürelim. Özellikle ekşi bir nar olmamasına dikkat edin. Ama ekşi nar kullanacaksanız da eğer aldığınız narlar ekşi çıkarsa şeker miktarını arttırabilirsiniz. Veya pekmezle de doğal bir tarif elde edebilirsiniz. Narımı güzelce süzdürdüm. Bakın posası kaldı en son. Üzerine bir su bardağı su ilave edip bütün rengini suyuna vermesini sağlıyorum. Her tarafından güzelce faydalandım. Tekrar süzdüreceğim. Posasını atıyorum. Suyunu artık kullanabiliriz. Tekrar geniş tencerenin içerisine nar suyumu alıyorum. Yaklaşık olarak bir buçuk litre nar suyu elde ettim. Üzerine bir su bardağı toz şeker ilave ettim ama daha sonradan bu tat yeterli gelmediği için kaynatma sırasında yarım su bardağı daha toz şeker ilave ettim. Bir çay bardağı da mısır nişastası kullandım. Mısır nişastası yoksa buğday nişastası da kullanabilirsiniz. Malzemeler pürüzsüz bir kıvama gelene kadar kenarda çırptım ve daha sonra ocağa alıyorum. Dediğim gibi ben bu kaynatma esnasında tadına baktım. Ekşimsiydi. O yüzden yarım su bardağı daha toz şeker ilave ettim. O kısmı çekmeyi unutmuşum maalesef. Sürekli karıştırarak koyu bir kıvam almasını sağlayacağız.
Arzu ettiğiniz miktarda narla bu tarifi hazırlayabilirsiniz. Bu şekilde koyu bir kıvama geldiği zaman artık ocağın altını kapatın. Gördüğünüz gibi bu şekilde güzel bir kıvam aldı. Şimdi pestillerimizi aktaracağımız tepsilerin içerisine önce yağlı kağıt koydum. Sonra da birkaç damla sıvı yağ ilave ettim. Bu şekilde pestillerimiz yapışmayacaktır. Direkt tepsiye dökebilirsiniz. Ama tepsiye direkt dökmeden önce mutlaka yağlayın. Ben garanti olsun diye yağlı kağıt kullanıyorum. Yağlamış olduğumuz kağıtları iki üç kepçe kadar aktaralım. Kalın olmamasına dikkat edin mutlaka. İncecik sürün ki çabucak kurusun, bozulmalar meydana gelmesin. Bu şekilde hamur kartı yardımıyla ben ince olacak şekilde sürüyorum. Her yerinin eşit kalınlıkta olmasına dikkat edin. Direkt tepsiye dökecekseniz de mutlaka yağlanmış olmasına dikkat edin. Eğer yağlamazsanız tepsiye yapışmalar meydana gelecektir. Maalesef malzemeleriniz ziyan olacaktır. Bu şekilde dört adet büyük tepsi, bir tane de orta boy borcamı direkt yağlayarak pestilden döktüm. İnce olacak şekilde sürdüm. Havadar bir balkonda üzerini örterek veya salon masanızda pencerenizi arada sırada havalandırarak toplamda üç dört gün içerisinde pestillerinizi kurutabilirsiniz. İkinci gece bu şekilde kendini oldukça fazla çekmişti ve artık üçüncü gün tamamen kurumuştu. Dediğim gibi havadar bir ortamda kurutmanızı tavsiye ederim. Yoksa küflenmeler meydana gelebilir. Eğer benim uygun bir balkonum yok, salon masasında da kurutmaya vaktim yok derseniz yine aynı şekilde tepsilere dökün. Fırınınızı yetmiş dereceye ayarlayın ve fırının kapağını tam kapatmadan, yani kapak arasına bir tane tahta kaşık koyarak fırınınızı iki üç saat boyunca çalıştırırsanız pestilleriniz kuruyacaktır. Bu şekilde de hazırlayabilirsiniz. Dediğim gibi ben toplamda üç gün içerisinde pestillerimi bu şekilde kurutmuştum. Dilerseniz düz bir şekilde, dilerseniz içerisine ceviz koyup üçgen bir şekilde katlayabilirsiniz. İki servis tabağı dolusu kadar pestil elde etmiştik. Bir kısmını yedik. Umarım tarifim sizlere yol gösterici olur. Kanalıma abone değilseniz abone olup yorum ve beğeniyle bana destek olmayı unutmayınız. Bir sonraki tarifte görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.